Videoya girecektik, adamlar çıktı gidiyor.
Abi bak buraya gelin, burası biraz güzel gibi. Hani araba yerleri falan var. Gelin buradan başlayalım.
Ya bırak, çıkmışlar gitmişler, hadi buradan başlayak falan diyor ya.
Gel gel gel. Gel gel.
Dönmek zor geldi değil mi lan?
Vallahi. Vallahi dönmek zor geldi.
<laughs> Lan sen çok çakal bir adamsın ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şuranın kapısı açılıyor mu?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ha bak açıldı şu an.
Abi müsaade etsene.
Yok etmem.
Müsaade etsene.
Kal öyle.
Yanıma gel yanıma.
Heh bak.
<laughs> Oğlum sen ne kadar tatlı duruyorsun lan.
Heh.
<chuckles>
<laughs>
Bayramlarda şortlu gezen çocuk var ya, elinde çikolatasıyla.
Şimdi öyle duruyor muyum peki?
Evet. <laughs> Ne yaparsan yap değişmiyor.
Hayır ya. Basmıştım arabayı ya.
Ne yaparsan yap basık hali bu mu Allah'ını seversen. Kaldırınca Broadway'e dönüşüyor zaten. Evet. Videodayız oğlum zaten, başlattım ben. Çıkabiliriz. Şimdi böyle bir yere geldik. Burası Klagenfurt. Klagenfurt'la hemen haritadan göstereyim. Durun lan göstereyim. <laughs> Klagenfurt'tan buradan çıkacağız böyle.
Sen göster abi.
Şurada gördüğünüz gibi dipçik dipçik virajlı yollar var. Madene kadar gideceğiz. Madende videoyu bitireceğiz. Bu dipçik dipçik virajlı yolları Instagram'da gördüm. Hepimiz Instagram'da gördük. Şimdi bu yolun nasıl bir yol olduğunu görmek için hep birlikte yola doğru çıkıyoruz. Altımda Volvo var. Onun altında Scania var. Onun altında Renault var. Detaylarını boş verin çünkü fazla detaya gerek yok.
Bence de.
Bence de. Hadi çıkalım.
Doğru diyorsun.
Onu iyi dedim. Ben bu camları kapatayım çünkü arabanın sesi çok fazla oluyor. Truckers MP'de simülasyon 1'deyiz ama sizlere tavsiyem Türkler topluluğu olarak artık lütfen simülasyon 2'ye geçiş yapalım. Sana da selam olsun siyah kardeş. Irkçılık yapmadım, siyahtı. <laughs> Bu kadar mı video? Kapatabiliriz. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Ne konuşacağız? Ben erik dalını vereyim böyle. Hadi bak. Simülasyon 2 deme sebebim ne? Burada aptal gibi 110 km hızla gidiyoruz. Ama simülasyon 2'de 150'ye kadar çıkabiliriz. Bu nedenle simülasyon 2'yi sizlere öneririm. Hep birlikte simülasyon 2'ye geçelim.
Herkesi davet ediyoruz.
Aynen öyle. Sizlere çağrımdır.
Nereden gideceğiz la, dümdüz mü?
Bu arada şeyi düşünüyorum la Janti. Yayın falan mı açsak bu aralar böyle? Video atmadığım günler.
Olur.
ETS 2'ye girip Burak abi zamanları gibi.
Neden olmasın ki?
Bir saat 2 saat sarar bence. Yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlarda da yazın. Herkes zaten yapın diyecek de.
Etkileşim.
Videolarımı neden beğenmiyorsunuz? Kırmızıda geçtim. Anlatacağım oğlum seni. Rek alttan da yazıyorum hemen. Sen bittin oğlum. Sorry. Sorry man. <laughs> Winter mode.
Winter mode sorry.
<laughs> Kırmızı ışıkta geçtim. Abi kar modu var o yüzden.
Araba durmuyor abi. Dursa tabii gidiyoruz.
Amanın oynasın eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler o dillerini yesin. Ne haber lan?
Gelişe bak gelişe.
Broadway gibi gidiyor tipe bak. <laughs> Ön kaldırmış.
Al işte.
Ne bağırıyorsun ne?
Oy oy oy.
<laughs> Yalnız senin refleksler biraz ölmüş.
Önümde değildin ki.
Nasıl ya? Ya burada da mı senkron sorunu var? Şu an ben senin önünde değil miyim?
Sen önümdesin ama az önce tam kırdığımda geri kaçtım ben. Kaçmasam zaten patlardım abi.
Hani nerede oğlum bu yol?
İleride galiba.
<laughs> Yanlış gidiyormuşuz değil mi? O dillerini yesinler amanın.
Ne yapıyorsun lan? <chuckles> Çok iyi.
Kıvırtıyorum. Nasıl güzel gözüküyor mu?
Abi yanlış mı geldik acaba? <chuckles>
Yok yok ileride.
Arabayı boşaldım yanlışlıkla.
Eğer benzinliyse yakmadan gidersin.
8 kamerasında gidiyorum da şu an biraz.
Abi biraz değişik gidiyor sanki.
Bu kadar oluyor. Neyse hadi yavaşlıyorum birazcık. Premium geçsin de endamını görelim.
Bizim yolumuz daha varmış. Kişilerden sonraymış la da.
Bir şey mi var önümüzde?
Gişeler, lingo lingo, gişeler.
Ve
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kendi halinde intikam alıyor elinde şekerli çocuk.
çikolata sıkıştırınca sessiz bir şekilde dururum abi.
Tamam atarız bir iki çikolata, ayıp ediyorsun.
Eyvallah eyvallah. Ne var abi?
Ne yapıyorsun abi? Sağ sol sağ sol yapıyor.
Bayram şekeri var, Ece çikolata. He, kupam oynuyor mu başım?
Alman çikolatası yok mu ya şu götten olandan?
Ne yapacaksın, götten mi yiyeceksin?
Evet.
<laughs> Komiklikler, şakalar ya.
Allah Allah ya. Oğlum biz yanlış mı gidiyoruz?
Sağdan sağdan.
Hayır abi.
Bana yol versene Jenti.
Geç geç.
Lan Janti her zaman yapıyordu bunu.
Vallahi her zaman.
Oğlum.
Abi sen geç abi.
Her zaman yol veriyoruz abi ya, sıkıntı yok.
Sol mu sağ mı?
Sol.
ETS 2'nin Arda Güler'i bu çocuk ya. Abi <laughs> abi sen mi geçeceksin?
Sen mi geçtin abi? Araba kalkmıyor abi.
İttireyim mi?
İyi olur ya.
Lan burası ne güzelmiş bak, tamam. Şu an güzel yerlere geldik belli. Allah kafamı vurdum. Girişi bile bir farklı yani buranın. Şimdi o toprak yolu gizli bir yere koydularsa kavga çıkartırım ama.
Yok be. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Michel Hofen.
Neredeydi?
Tabelaları okuyorum da az önce bir tane tabelada yazıyordu.
Evet.
Aa bak Michel Hofen'den çıktık. Herhalde Michel Hofen köyü burası. Hadi be kardeşim be. Hadi be. Bas be. Seni mi bekleyeceğiz be?
İpimiz var kardeşim.
Bizim yok mu sanıyorsun kardeşim? Yüklemişim omzuma hayat yükünü.
Bunun üstüne bir şey diyemem. Uy dönüşe bak.
Yanla yanla.
Oy!
Aa!
<laughs> Çarptı mı?
Yok.
Aa, toprak yollar var ama girilmiyor. Yasak koymuşlar.
Evet her zamanki gibi ETS 2 şaşırtmıyor.
Karşıdan adam geliyor.
Kanka o toprak yol büyük ihtimalle o triyetten indi.
Aa biri geliyor, biri geliyor, kafa kafaya. Girdik mi? Girdik mi? Su. Aa yol veriyor lan, sen nasıl bir adamsın?
Abi adamın...
İsmin ne senin? User.
Hayır abi, önüne kırdığım için.
Ha olsun olsun, biz onu iyi gösterelim. Ne kılalım ya, yol ver ya.
Tabii tabii. <laughs> Şive kaydı orada.
Bir tek şive kaymıyor, hadi bakayım.
Tabii yani.
Kerem Kulak tanıdık geliyor ama nereden?
Bilmem. <laughs>
Lan aptal!
<laughs>
Hoppa!
Adama yazıyor. İzlersin kendini yazıyordum motorcular gibi.
Bir de büyük harflerle yazmış ya adama racon keser gibi. İzlersin kendine.
Ben abi motorcular aklıma geldi de şu yollarda bir daha abi güzel bir saat olacaktı.
Of, onu gideceğiz hemen kendi MP'mize geçeceğiz. İstediğimiz saati ayarlayacağız. Altımıza da aynen öyle.
Temiz araba alacağız. Oo.
Bir tane M4'ü çekiyorsun.
Ticari nakliyat bir bölgede yasak mıdır?
Ticari nakliyat bölgede yasak mıdır?
La adamlar yolu kesmiş.
Her giren aynı şeyi yaşıyor ya. Birader hayırdır? Haraç mı kesiyorsunuz lan? Aa! Çık! Ne oldu? Nasıl racon kesti?
Kerem abi az bir şey geri çıksana.
Ya yine mi ya? Yine mi? Aa! Vurma vurma vurma.
<laughs>
Öyle vurma, öyle vurma.
Geri çık geri.
Öyle vurma, öyle vurma. Oğlum adamlar yolu kesmiş deyince ben de haraç falan kesiyorlar sandım. Bağıra bağıra geliyorum. Neyse ki beni duymuyorlar.
Bedava geçme yeri var yazıyor adam.
Ben geçmem. Parası neyse verdik. Ayol. Janti şimdi burada bayılacak. Birazcık izleyelim şu premium'un işkencesini.
<laughs> Abi gittikçe düşüyor, ne oluyor? Dorseyi bırakayım da abi kaza yap. Nasıl fikir?
Bırak bakayım. <laughs> Giderken olmuyor.
Bırakamıyorum ya. <laughs>
Lan burada İsmail abi ne arıyor?
Oha, gerçek kerem kulak mı?
Hayır abi ne alakası var? Ben gerçek falan değilim. Fake. Fakeyim. Toprak yol nerede abi ya?
Abi
İleride galiba ya.
Bana toprak ver.
toprak yolu ben söyledim ama
Toprak yol eğer sadece o şirketin olduğu yerse.
şirketten inince büyük ihtimalle de. Hadi bakalım inşallah öyle değildir.
Ama video öyle bir koymuşlar ki bu adamda yazılım var bu arada. Bu kadar hızlı gidiyor <laughs> olması imkansız. Kodlu geliyor bu.
Aa!
<laughs> Adam düzeltti lan seni.
Adam adam.
Ben düzelttim. <laughs> Ben düzelttim seni gülücük.
<laughs>
<chuckles>
O nokta D çok şey anlatıyor.
Güzeldi.
Onun da bilerek yapmadığını eminim ama kanıtlayamam yani.
Abi birazcık ağır geldim de dönemedim ya.
Evet fark etti. <laughs> O son bağırış. O!
Aa!
Bura bir kalabalık olacaktı, bir güzel olurdu var ya.
Oğlum bence yeterli şu an, beklediğimden kalabalık.
Ya arkamızdan geliyor ya baya.
Harbiden 4 kişi var arkamızda ekstra.
Abi önümüz bizde biraz aksaydı böyle mesele.
Var var, önümüzde de var iki.
Salalım, önümüze akıtalım bunları hemen.
Şunun gibi.
Zaten çocuk sollamaya meyilli, baksana. Baba baba.
Tamam ben 50 ile falan gidiyorum o zaman, sollasınlar iyice.
Bak direkt geçiyor. Bu da bizden oğlum, beyaz lastik yazılı falan. Keko tayfadan.
Senin alacağın dönüşü.
Abi bu var ya. <chuckles> Abi bunlar var ya.
Geri zekalı.
Lan bana vurdu!
Kim vurdu?
Seni geri zekalı.
Kütahya mı vurdu?
He sana da vuruyor bak.
Yürü git lan.
Kütahyalı ya.
<laughs> Oğlum sen altındaki tırla artistlik yapma, boşver. Sen önce tırı kaldır.
Vallahi abi beni döverler, bırakırlar bir köşeye.
Solla, bir tır daha solla.
Jettir baba. Önümde öyle bir gidiyorlar var ya.
Eyvah tufan eyvah.
Ben bu yolu hatırlıyorum sanki.
Ben de hatırlıyorum sanki. Lan acaba yine bir yerden kopyalayıp yapıştırmışlar mı ya?
Abi burası hep vardı ya sanki. Bir aralar hatta burası popülerdi ya.
Alp Dağlar oğlum bura işte.
He.
Öyle değil mi?
Alp Dağları bura mı?
Evet.
Aa bak kalabalık burası baya.
Oğlum tamam, Alp Dağları bura o zaman.
Antepli Allah için yol ver kardeşim ya.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan burada?
<chuckles>
Herkes korna şey yaptı. Korna akımı başlattı.
Abi ben basmaya başladım. Ben basmaya başladım. Herkes başladı. İspark. <chuckles>
Arkadaşlar bakın şimdi kimse korna basmıyor. Ben basacağım. Bak herkes basmaya başladı. Aa, ne kadar. Sen ne yapıyorsun oğlum? Geri geri geliyor burada. Kütahyalı mı lan bu? Zaten belliydi bunun manyak oldu.
Önümde Tokatlı var. Arkamda Kütahyalı var. <chuckles>
Vallahi Türkiye'nin 81 ilini getirdik.
Onun arkasında Antepli var.
Hele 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 Antepli. Yo oğlum iyi ki simülasyon 1'e girmişiz ha, adamlar var burada.
İyi iyi kalabalık.
Ama ben yine de simülasyon 2'yi öneririm. Gerçi önersem ne olacak oğlum, basılmıyor ki. Selam sana da selam, tamam.
Ya al işte bak 20'ye düştüm. Şimdi nasıl gideceğim ben?
Kim, biri mi bulaştı?
Hayır önümdeki Türkiye'li vardı abi sen.
Bir tane <laughs> Türkiye'li mi?
<chuckles> Evet Türkiye yazıyor.
Adam
Sollama biraz az sürüyor ama.
zaten dörtlü yakmış. Kıyamam ya. Duvara yapışmış gidiyor.
O da benden, o da benden.
Bu iki ezik.
Anlamadım.
Şey, bu iki yüklü. Ama burası dediğiniz gibi Alp Dağları ise eğer zaten bilindik bir yerdi. Niye acaba Instagram'da bunu ilk defa bulmuş gibi paylaşmışlar?
Acaba. Evet evet burası orası.
Evet, Alp Dağları buraya. Oğlum ben buraya Doblo'yla gelip piknik yaptım.
Ay o niye atlıyor?
Ananı. Bakın şimdi arkadaşlar kimse kornaya basmıyor.
La oğlum hadi la yokuş aşağı la basayım da gideyim.
Onun treninin içi boş lan. Onu bir durdurayım, merak ettim. Boş mu dolu mu? Gel bakayım buraya. Hop.
Efe geç arkandan geleceğim.
Ananı avradını. Lan! İyiyim. Bir şey yok.
Oh.
Virajlar biraz sert arkadaşlar.
Evet evet.
Kerem abi.
Ne var ne? Bu adam ortalamış yolu ya. Yolu ağzına tükürdüm. Niye ortalıyorsun lan? Niye ortalıyorsun?
<chuckles>
<laughs> Böyle böyle adamı saf dışı bırakırlar işte.
Şöyle sıyrılabilir miydim acaba?
Sanırım kaza yaptık.
Ne korna çalıyorsun?
Oo, premium beni solluyor. Oy oy oy.
Yokuş aşağı, yokuş aşağı affetmem. <chuckles>
Hızlısınız ama yokuş aşağı birader. Hop yavaş dön usta.
O korna.
Bir daha basarsan.
Uy!
Neyse tamam. Tamam düzgün gidelim hadi. Ya oğlum ben de heyecanlandım millete.
La Janti niye drop yiyorsun?
Video niye drop yiyorsun?
Drop yemiyorum.
Bunu Janti cevaplasın lütfen.
Oğlum <laughs> nasıl drop yemiyorum?
Altap mı atıyorsun, drop mu yiyorsun, ne oluyor?
Yo.
Oğlum çok güzel şelale akıyor lan.
Senin o alacağın dönüşü.
Gel gel dardan gel gel. Gel. Hop. Ya geç çık hadi çık ha. Çık önüme git tamam. Aa senin olsun yo. Geç. Geçmedi ki.
Yalnız yol bayağı iyi ya. Pinkler aynı ya. Pinklerden yana.
Hadi bakayım.
Pinkler aynı.
Oğlum dönmüyor vallahi dönmüyor. Direksiyonu sonuna kadar çeviriyorum, virajı almıyor lan.
Kerem abi sen neredesin?
Arkanızdayım. Aha Doblo'yla tam burada durmuştum bak. Vallahi pikniğe gelmiştim buraya Doblo'yla.
Abi biz yavaş gidiyoruz, yetiş istersen biraz.
Yetiş istersen.
Oğlum yol ne kadar güzel, ne kadar güzel
He.
İstemiyorum.
ya.
Ne demek istemiyorsun?
İstemiyorum yetişmek sana. Ne halin varsa gör git ya.
Janti şöyle bir jete çıkayım mı ben de?
Oğlum virajda jete mi çıkılır? Çıkılır. Niye çıkılmasın?
Yani yanındaki anlayışlı bir şoförse niye çıkılmaz?
Ama biz anlayışlı değiliz.
Yanındaki dostun sana neden olmaz?
<laughs>
Hadi bakayım.
Antep alış. Oh.
Oy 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 oy.
Oy!
<laughs> Ne yaptın lan?
Oy!
<laughs> Sırtım yere.
Ben sizi beklemek için buraya durmuştum, siz gelmişsiniz la.
Evet evet. Janti seni geçti direkt zaten.
Oy!
Janti tek teker falan yapıyor gidip.
Antep'i de patladı.
Hele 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 Antepli.
<laughs>
Le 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 canım.
Gel yanıma dili tatlı.
Niye bana vurdu onu bilmiyorum. Dönerdi oradan ama. Yol resmen bize tahsis edilmiş gibi.
Çocuk bayağı iyi gidiyor ha.
Oy kodlu ya belli.
Gidiyor.
Makasa giriyor bak bak bak. Oy.
Şimdi alsana abi plakayı.
Aldım plakayı. Şikayet edeceğim.
Affetmeye geçince bir ceza yazayım ben.
<laughs> Dediğiniz toprak yol yalanmış bu arada. Şirketin girişini toprak yolu var diye paylaşmışlar. Aynı yolun içindeymiş gibi. Hani sanki
Toprak yol.
Şirketin de yok abi. Aa var burada ufacık.
Ufacık.
var mı?
Oha toprağa bak.
Oley! Toprak yol var.
Toprak.
Oo! Oğlum toprağa girdik lan.
Bas bas.
Aa! İnanamıyorum. İnanamıyorum. Toprak yol, çakıl taş. Ya, Annos gibi oldum.
Oha. Sese bak, sese bak.
Uf, şunu dinleyin arkadaşlar. Müziği kapatıyorum hemen. Oh, rahatlatıcı.
Bu kadar rahatlama yeter.
Ve niye bu kadar yavaşsın ya?
<laughs>
Bana mı bağırıyorsun lan sen? Ya rahatlatıcı.
Janti abi diyecek ya.
Şurada terapi sesi yapıyoruz ya 2 dakika. Janti'nin tankerden bir tane daha var lan burada. Neyse ben buraya girip park ediyorum. Ananın. Ya da giremiyorum. <laughs> Salak ya.
Gördün mü abi beni?
Gördüm gördüm. Burada da yanlıyor. Ben şunu şöyle şuraya sokup tırımı saklıyorum.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar böyle bir yol var. Buraya bol bol gelin. Burayı bir kalabalıklaştırın ki hani artık yeter. Duisburg, Calais, Kirkenes. Yeter ya. Yeter. Video bitti, bu kadardı.